Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çiçek çantamızın ikinci bölümüyle karşınızdayız. İlk videomda ses sıkıntısı olmuş arkadaşlar. Bu sebepten dolayı sizinle şu başlama noktasını bir anlatmak istiyorum. 6 yapraklı çiçeğimizden 6 tane 2 yaprağından birleştirerek ucuca yapıyoruz arkadaşlar. 6 yapraklı çiçekten sonra bir bu köşede 5 yapraklı çiçek var, bir de bu köşede arkadaşlar. Bu 5 yapraklı çiçeğimizi altının hemen sonuna yapıyoruz ve iki noktasından birleştirme noktamız aynı oluyor. Hemen yan tarafına bir tane 5 yapraklı yapıyoruz ve 3 noktasından birleştiriyoruz. Bu yan tarafına da bir tane yapıyoruz ve onu da 3 noktasından birleştiriyoruz. Bundan sonraki çiçeklerimiz 6 yapraklı olarak devam edecek. Aynı işlemi bu köşede de yapacağız. Bu 5 yapraklı çiçekler bizim çantamızın bu köşesini oluşturuyor arkadaşlar. Bu yukarı çıkmasını sağlıyor. Ondan sonraki yaptığımız bütün çiçekler 6 yapraklı oluyor. Ve 4 noktasından birleştiriyoruz. İlk birleştirme noktasına başladığımızda 3 yerinden birleştirerek çantamızı dolana dolana bitiriyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bu çantamı bu formda bitirmek istedim. Gördüğünüz gibi şöyle göstermek istiyorum. Oldukça büyük, derin, geniş bir çanta oldu. Sizinle ölçü olarak da paylaşmak istiyorum. Şu şekilde ölçüsüne bakalım. 40 santim olmuş. Boyu da 23 santim, pardon 32 santim olarak olmuş arkadaşlar. Oldukça büyük ve geniş. Ben bu çantamda şu şekilde bir hazır sap kullanacağım. Bu hazır saplarımı şu şekilde arkadaşlar bu dip noktasını sararak dikeceğim. Bunun için ipime, aynı çantamı ördüğüm ipime küt uçlu bir etamin iğnesini ipimi geçireceğim. Evet, şöyle uzunca bir ip yapacağım buraya. Evet, ipimi burada koparacağım. Evet arkadaşlar, bu ipimin arka tarafına bir düğüm atmak istiyorum. Burada yapacağımız ilk işlem, bakın çantamızı, çiçekleri şu şekilde ortalayacağız. Bakın köşede bir tane çiçeğimiz var ya, bir tane şu kanattan bırakacağız. Köşedeki iki, aynı şekilde buradakini de köşedeki bir, bu hemen önündeki iki. Geriye kalan 5 yaprağımızı, 5 çiçeğimizin şu 5 yaprağına şuradan başlayarak çantamızı dikeceğiz. Şöyle denk geliyor arkadaşlar, bakın.
Bu köşeler çok o kadar sorun değil. Boş kalabilir veya şu noktalardan da buraya ilmek atabilirsiniz. Ama şu kanatları, tek kalan kanatları 5 tane çiçekten tutturmaya başlayacağız. Bunun için arkadaşlar şöyle iğneme ipimi takmıştım. Hemen şu arka noktasından geçiriyorum. Ve buradan bir tur daha attırarak ipimi buraya sabitleyeceğim. Daha sonra arkadaşlar askımı alıyorum ve şöyle tam ayarladıktan sonra ipimi askımın etrafından geçiriyorum ve çantamın da bu çiçek kanadından tutarak geçiriyorum ve bu ipim burada çantamı tutmuş oluyor, askımı. Aynı işlemi burada arkadaşlar birkaç kere yapacağım. Şöyle şu şekilde arkadan, evet, biraz sıkabiliriz. Bu askıyı arkadaşlar önce iple sararak sonradan da dikebilirsiniz. Fakat benim askım zaten desenli bir askı. Tamamen sarmak istemedim. Ve bu noktalarından bu şekilde dikmek istedim. Tığıyla da bu işlem birazcık zorluyor arkadaşlar. Çünkü askım oldukça büyük bir askı. Çantamda oldukça büyük bir çanta. Bu şekilde dikmek daha pratik geldi bana. Dediğim gibi önemli olan bu tek kalan kanatlara askımızı sabitlemek. Evet arkadaşlar, çantamın boş kısmını da askımın boş kısmını da bir sonraki çiçek kanadımı dikmeye ulaşıncaya kadar sarıyorum. Şu şekilde elimi atıp, umarım görünüyordur arkadaşlar. Bu kısmı da elimle bırakmak istemiyorum çünkü gevşemesini istemiyorum. Oldukça sıkı sarmanız gerekiyor bu noktada. Şöyle çiçek kanadımdan birkaç kere, aynı noktadan birkaç kere olabilir. Sağlam olması açısından birkaç defa geçiyorum. Şöyle arkadaşlar.
Evet, şu şekilde bakın. Burayı diktim. Boşluk kısmındaki askımı sardım. Bu kanadımı da diktim. Boşluk kısmındaki askıyı sardım. Bu kanadımı diktim. Şimdi aynı şekilde boşluk kısmını saracağım. Yine ipimden iğnemi çıkarmıyorum. Ve bu şekilde rafya ipinizin arasını açıp genişletebilirsiniz bu noktada. Şu şekilde sararak boşluğumu dolduruyorum. Bu şekilde sarıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi burayı sıkı yapmanız önemli. Askımızın sağa sola kaymasını istemiyoruz. Bakın çiçek kısmına geldim. Şimdi buradan çiçeğimin ilk yaprağından iğnemi geçiriyorum. Tekrar şöyle arkasını geçirerek, bu elimle tutmam gerekiyor ama umarım görünüyordur arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Şöyle tuttuğumda arka kısmından tekrar geçirip önünden dolandırıyorum. Arka kısmından geçip önünden dolandırıyorum. Evet, ipim de burada bitiyor. Buradaki işlemi tekrar ediyoruz. Evet, burada ipimi yenileyeceğim arkadaşlar. Evet, ipimi yeniledim. O iki ucunu birbirine düğüm attım ve arka tarafta kaldı arkadaşlar. O sorun değil. Çantamız dikme işlemimiz bittikten sonra arkadan onu gizleyip kesebiliriz. Aynı şekilde dikmeye devam ediyorum. Bu çantaya ben astar yapacağım arkadaşlar. Hatta renkli bir astar yapmayı düşünüyorum. İstediğiniz şekilde renkte astar yapabilirsiniz. Astarsız da kullanabilirsiniz. Benim çantam siyah olduğu için renkli astar kullanmak istiyorum. O çiçeklerin gözeneklerinden göründüğü zaman daha hoş olacağını düşünüyorum. Askımı da siyah tercih ettim bu sebepten dolayı. Sadece astarın renkli olmasını istiyorum.
Evet, yine boş kısmındayım. Bakın bu ipimi sararken arkada ipimi yenilemiş olduğumuz düğümü gizliyoruz arkadaşlar. Tam o noktaya geldikten sonra böyle sararken onu arkada gizleyebiliriz. Evet, sarmaya devam ediyorum. Ve şu kulpun geniş kısmında hemen bu kenara geçerek kenar kısmını sarıyoruz arkadaşlar. Bakın burada sarmamız artık daha kolay oldu. Şu şekilde birkaç tur attıktan sonra son kanadımıza da dikiyoruz. Evet, bu noktada videoyu hızlandırabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ben burayı kapatmadan dikmek istiyorum. Evet, diktik arkadaşlar. Şimdi burada bu diktiğimiz ilmeğin zaman içerisinde gevşeyip bu taraftan çıkmaması için bu alttayken ipimiz, ben bunu bu tarafa doğru çekerek bu alttaki ilmeklerden birer tane daha geçirmek istiyorum. Bakın hiçbir şekilde belli olmuyor. Buradan yandan dikiş atıyormuş gibi şuradan yan tarafa doğru atıp tekrar sarıyorum. Arkadan geliyorum. Bir tane daha sarıyorum ve yani geri geliyorum arkadaşlar. Bakın geriye doğru tekrardan burayı dikmiş oldum.
O uçtan kaymasını önlemek için geriye doğru tekrar bu işlemi yaptık. Burada zaten küçük bir ip takmıştım arkadaşlar. Birkaç tur burada bu dikme işlemini devam ettireceğim. Daha sonra ipinizi arkadan, evet, en son ilmeğimi sıkıp tekrar şu üst kısımdan geçiyorum. Ve çantamı ters çevirdikten sonra şu arkadan herhangi bir yerden geçerek ipimi buraya sabitleyeceğim. Fakat bu noktada çekiyorum arkadaşlar. Sıkı olmasını istiyorum. Ve bunu buraya düğüm yapacağım. Bakın o gözenekten tekrar şöyle geçince <clears throat> buraya düğümlemiş oluyoruz ve birkaç ilmek ileriye iğnemizi sokup şu şekilde çekiyoruz. Bu kısmı bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 5 tane çiçeğe sapımızı diktik. Şimdi aynı işlemi, aynı sapı bu arka tarafa da yapalım. Bu arka tarafa da aynı şekilde dikelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, askımı diktim. İki tarafını da gördüğünüz gibi formu bu şekilde oldu çantamızın. İçini de şu şekilde göstermek istiyorum. Dediğim gibi ben astar yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde göstermek istiyorum. Oldukça büyük, kullanışlı bir çanta oldu. Çok da şık oldu. Çiçekleri çok güzel gerçekten. Astarını da yapacağım arkadaşlar. Astarsız da kullanabilirsiniz. Astarını diktikten sonra Instagram sayfamda paylaşıyor olacağım. Beni oradan da takip etmek isterseniz açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Benimle birlikte öğren arkadaşlarım da beni etiketleyerek Instagram'dan paylaşırsa çok sevinirim. Hepinize kolaylıklar diliyorum.